E K P S S Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E K P S S, kura tercihleri ne zaman açıklanacak? Geçmiş yıllarda E K P S S, kura tercihleri kaç günde açıklanmış, merak ediyorsanız bu video tam size göre. iki bin yirmi üç bir E K P S S tercih verme süreci on üç Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü saat yirmi üç elli dokuzda sona erdi. Artık merak edilen tek soru, E K P S S, kura, tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu konuda Ö S Y M takviminde bir bilgi yok. Hatta yetkililerden bu konuda bir bilgi de paylaşılmadı. Bu nedenle tercih sonuçlarının ne zaman açıklanacağına dair tahminde bulunmak için başvuracağımız tek kaynak, geçmiş yıllardaki veriler. Sizler için geçmiş yıllardaki E K P S S, kura tercih sonuçlarının tercih verme süresi bittikten ne kadar sonra açıklandığını araştırdık ve liste haline getirdik. Gelin hep birlikte bu sonuçları inceleyelim. iki bin on yedi bir E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri on iki Temmuz yirmi bir Temmuz. Açıklanma tarihi yirmi dört Ağustos. Geçen zaman otuz dört gün. iki bin on sekiz bir E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri sekiz Mart on altı Mart. Açıklanma tarihi dört Nisan. Geçen zaman on dokuz gün. iki bin on sekiz iki E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri yirmi dokuz Kasım yedi Aralık. Açıklanma tarihi yirmi dört Aralık. Geçen zaman on yedi gün. iki bin on dokuz bir E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri on dokuz Aralık yirmi üç Aralık. Açıklanma tarihi dokuz Ocak. Geçen zaman on yedi gün. iki bin yirmi bir bir E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri on üç Ocak on dokuz Ocak. Açıklanma tarihi yirmi altı Ocak. Geçen zaman yedi gün. iki bin yirmi iki bir E K P S S kura tercih sonuçları. Tercih tarihleri beş Ocak on dört Ocak. Açıklanma tarihi on yedi Şubat. Geçen zaman otuz dört gün.
Paylaşmış olduğumuz veriler ışığında tahminde bulunmak gerekirse, iki bin yirmi üç bir E K P S S kura tercihlerinin bir on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında açıklanacağını söyleyebiliriz. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.